Birlikte böyle bir oyun, böyle bir şey yaptık. Yarın bunun barajısını yani havuzusunu yapacağız. Arkada gördüğünüz üzere Ömer telefonu al ve Yusuf'u gösterir misin? Yusuf ve Furkan'ı. Yusuf ve Furkan. Bunlar benim yol arkadaşlarım.
Ve Taha vardı, bir yere gitti.
Taha vardı. O da bir yere gitti. Sanırsam elini yıkamaya gitti.
Şu
Söz veriyorum arkadaşlar.
evler.
Bir dakika Furkan. Söz veriyorum arkadaşlar. Burayı sadece ben, Taha, Yusuf yaptık. Sonradan Furkan geldi. Tüm işleri yaptı. Arkadaşlar size şimdi ilk tanıtalım.
Hani yoksun.
Ömer de kum kazdı. <laughs>
<laughs> Ömer de bir ara kum kazdı.
Evet arkadaşlar.
Sonra geri gitti.
Ben göstermene gerek İlk önce biz şu evleri anam.
Arkadaşlar sattı. <laughs> Bu arada Taha'mızı görmediniz.
Ay. İlk önce biz şu evleri yaptık. Lan oğlum bir sus bir sus. Şu evleri yaptık ilk önce biz. Sonra buraya geçtik. Aralarına kum attık. Sonra oraya geçtik, katman yaptık. Sonra oraya geçtik, bir tane daha katman yaptık. Sonra oralara örüntü yaptık. Arkadaşlar Taha da burada. Evet arkadaşlar. Burada şaheserimiz var. Şu anda kameraman Yusuf.
Evet.
O yaptırdı. O yaptı buraları.
Şu örüntüleri de hepsini kendisi yaptı.
Kusura bakmayın, parktayız. Evet. Örüntülerin hepsini kendisi yaptı.
Yolu.
Bu evin mühendisi benim. Yolun mühendisi Taha.
Kemal
Şuralar.
Buraların mühendisi ve örüntülerin mühendisi
Yusuf.
Yusuf.
Kameraman Yusuf.
Kameramanın az önce gösterdik. Şimdi müsait değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Burada otoparkımız var. Otoparkı ben yaptım gene. Taha oydu deşti. Duvarlarını falan yaptı. Ben üstüne kalıp yaptım. Birinci kalıp olmadı. İkinci kalıbı yaptım. Ve arkadaşlar bunlar için ekstra bir malzeme kullanmadık. Sadece şuradaki gördüğünüz aletleri kullandık.
Bir de şu kürekler falan.
Arkadaşlar buradan şu kumlar bizi çok eğlendiriyor. Bu kumları aldık.
Evet.
Ve arkadaşlar bu bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte bunu yaptık. Yarın da yapamam, çekemem ama bilmiyorum. Çekebilirim ama çekemem büyük ihtimalle.
Yapılışını atacağız.
Yarın da ben size bunlarla ilgili video çekeceğim ve göndereceğim.
Ve yapılışı.
Hepinize merhaba arkadaşlar ve selamünaleyküm.